Evet arkadaşlar, tekrardan Yıldız Tadım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önceden de gösterdiğimiz gibi, gördüğünüz gibi gözlemelerimiz, peynirli gözlemelerimiz yapılıyor şu anda. Bugün müşterimiz bir tanesi istedi, 6-7 tane. Onları yaptık. Gördüğünüz gibi pişiyor. Hazırladık. Güzelce gördüğünüz gibi bunları bu şekil paket haline yapıyoruz arkadaşlar. Üzerlerinde müşterilerimizin istediği gibi bunda maydanoz var. Bunlar da sade peynir var arkadaşlar. İsteyen herkes yapabilir. Hijyenik bir ortamda paketlenip güzelce müşterilerimize teslim ediyoruz. Bizlerin gözlemesi hiçbir zaman hazır bulunmaz. Tabii ki bazı arkadaşlarımız hazır yapıp bekletip mikrodalgaya atıp müşterisine öyle gönderiyorlar. Bizde böyle olmaz arkadaşlar. Çünkü gözleme dediğiniz sıcak yenmesi lazımdır. Daha güzel oluyor. Taze taze mis gibi evlerine kadar teslim ediyoruz. Bize telefon gelir arkadaşlar. Bizim sadece hamurumuz hazır bulunur. Telefon geldiği sürece biz hemen hamurumuzu gramajlar haline böleriz. Ayarlarız. Ondan sonra 4 çeşit gözleme türümüz vardır. Peynirli, kıymalı, patatesli, haşhaşlı, isteğe göre arkadaşlar şey de olabiliyor bunun içinde, ıspanaklı da olabiliyor. Tabii ki. Ama nasıl isterlerse telefon ederler, söylerler. Biz de hazırlayıp güzelce teslim ederiz. Biraz beklemeleri gerekiyor ama değiyor yani. Çünkü hazır olmadığı için her şey hazırlanıp da tekrardan gönderildiği gibi ister istemez gördüğünüz gibi yerleşti şu anda. Böyle arkadaşlar. Şu anda Allah'ın izniyle servisimiz gitmektedir. Arkadaşlar bu arada kanalımıza like atmayı, abone olmayı unutmayalım. Hepimiz birbirimize destek çıkalım. İyi günler. Afiyet olsun.